Kanalımı takip edenler diğer videolarımdan normalde elimde parayı göstererek başladığım videolara alışıktır. Bu video biraz daha farklı ve daha fazla parayı tanıtacağım size. Bir sıralama yaptım. Nasıl olduğunu söyleyeyim hemen. Şu en başta gördüğünüz 10 kuruştan büyüyerek gidiyor ve 250 bin liraya kadar paraların tek tek büyüdüğünü göreceğiz. Tabii her bir paranın farklı basımları, örneğin şuradaki 1000 liranın hem büyük hem küçük basımı gibi farklılıklar da var ama ben sadece büyüdüğünü adım adım görebilmemiz için bir sıralama yaptım. Şöyle ilkinden başlayalım. 10 kuruş. Netle odaklamaya çalışıyorum parayı. Hop geldi. 1963 yılına ait 10 kuruş. Üzerinde başak var. Arka tarafını çevirdiğimizde Türkiye Cumhuriyeti yazıyor. Çok fazla detay vermeyeceğim. Hızlı hızlı geçeceğim. Diğer videolarımdan bu paralarla ilgili detayları bulabilirsiniz. 10 kuruşa bakmıştık. Şimdi 25 kuruş. 1969 yılına ait bir para bu. Arka tarafında da cepheye mermi taşıyan bir kadın figürü var. Türkiye Cumhuriyeti yazıyor yine üzerinde. 25 demiştik. Şimdi 50'ye geçelim. Burada zaten paralarda göreceksiniz. Yani dünyanın birçok yerinde böyledir. Genellikle 1, 5, 25, 50 diye geçer. 50 ve 100 olarak devam eder. Arada bir istisna var. Onu da göstereceğim size. Ama aklınızda bulunması için bu sırayı takip edebilirsiniz. 50 kuruş, 1976 basım bir 50 kuruş. Arkasında tekrar bir bayan motifi var. 50'den çıktık 1 liraya. Yani aslında 100 kuruş 1 lira. Bugün de aynı para birimini kullanıyoruz. 1971 basım 1 lira. Arka tarafında Atatürk büstü var. Ya da silüeti var daha doğrusu. Birden geldik 2,5'a. 1979 basım 2,5 lira. Buçuk olduğu için kesirli gösterilmişti. Atatürk'ün Çanakkale'deki pozu var. Düşünceli, çenesini tutan. Şu buçuğu tekrar gösterelim. 2 tam 1 bölü 2 lira 1979. 2,5'tan 5'e çıktık. 1981 5 lira.
Atatürk'ün atın üstünde olduğu bir sahne resmedilmiş. 5'ten çıkıyoruz 10 liraya. Yıl oldu 1987. Paranın arka tarafına bakalım. Netleştiriyorum. 10 liradan geçtik. 25 lira olmasını bekliyorduk ama 20 lira. Burada bir istisnamız var. 1984 basım 20 liramız var. Burada 1, 5, 2,5 olarak değil 1, 20 olarak devam etmiş. Bunun 20'den sonra 50'ye geçiyor. 50 lira. 1985. Arka tarafında tekrardan Atatürk büstü var. 50'den katlanarak 100'e geliyor. 1990. Arka tarafını netleştiriyorum, odaklıyorum. 100'den 500'e 1989. Bildiğim kadarıyla bu 100'den 500'e geçişte de arada bir 250 yok. Yanlış biliyorsam da yorumlarda yazabilirsiniz. Çok emin değilim. Yani en azından benim koleksiyonumda yok. 500'den 1000'e geldi. 1000'in diğer videolarımda görmüşsünüzdür. Hem büyüğü hem küçüğü basılmıştı. 1000 lira. Devam ediyoruz. 1000 liradan geldik 2500 liraya. Yıl oldu 1993. Arka tarafına da bakalım. 2500 lira enflasyonun etkisiyle 5000 liralarda artık madeni para. Laleleri görüyorsunuz. Yıl 1994. 5000 liradan sonra 10.000 liraları da artık madeni para olarak görebiliyoruz. 1996 yılında. Orada da bir karanfil var.
5000 lirayı tekrar göstereyim. 5000 lirada 3 tane sıfırı görüyorken 10.000 liradan itibaren artık 1000 yazıyla yazılıyor. Çünkü çok fazla sıfır olmaya başladı. 1000 liradan geldik 25.000 liraya. Yıl 1997. Gül motifi var bunun da üzerinde. 25.000 lira daha da büyüttük. 50.000 lira oldu. Paranın tarihi arka tarafında. 1996. 50.000 lira 100.000 lira oldu. Sıfırlar geri geldi 100.000 lirada. Bu Cumhuriyet'in 75. yılına özel basılmış bir para. Cumhuriyet'in 75. yılı amblemini görüyorsunuz. Yıl 1999. 100.000 liradan geldik 250.000 liraya. Yıl 2003. Normalde 250.000 liradan sonra 500.000 lira ve 1 milyon lirayı görmeyi bekliyor olabilirsiniz. Çünkü paradan 6 sıfır atıldığında bu paralar var. Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Paradan 6 sıfır atıldığı zaman 50.000 lira, 500.000 lira özür diliyorum ve 1 milyon lira aslında kağıt paralardı. 6 sıfır atılırken bunların karşılığı olan 50 kuruş ve 1 milyon metal para olarak hayatımıza girdi. Hatta 1 milyon bir dönem hem kağıt hem metal para olarak vardı. Ama 50 kuruşun kağıdı basılmadı. Direkt metal para olarak basıldı. Şu ana kadar basılmış ve tedavülde olan en büyük para olarak 250.000 lirayı düşünebilirsiniz. İlk parayla son parayı elime aldım. 1966'dan 2003'e kadar 10 kuruştan 250.000 liraya geldik. Bu paraların detayları ile ilgili diğer videolarımı izleyebilirsiniz.